Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Burası Hassa Hassa Belediye Başkanımla beraberiz. Burada ektiğimiz çınar ağaçlarının büyüdüğünü görmekten çok mutluyuz. iki bin on dokuz senesinde Hassa'dan Antakya'ya kadar yirmi bin çınar ağacı dikmiştik. Yayladağ'dan Antakya'ya kadar da yine çınar ağaçları diktik. Kırıkhan'dan Reyhanlı'ya kadar çınar ağaçları diktik. Bunlar Tayyip Erdoğan zamanında dikilmiş olan çınarlar olarak inşallah tarihe geçecek. Bu çınarları diktiğimiz için iftihar ediyoruz. Bizim siyasete, hayata, tabiata bakışımız tam da böyledir. Emeği geçen tüm orman işletmesine teşekkür ediyoruz. Bu ağaçları sulayan belediye başkanlarımıza ve yanımda duran Kara Mehmet'e teşekkür ediyoruz. Bu çınarları zamanında Fransızlar dikmişlerdi ve biz gerçekten burada onların diktiği çınarlardan daha fazla çınarı dikmiş olmaktan dolayı gurur duyuyoruz. üç yılda çınarlarımız çok büyüdü, çok güzel oldu ve yol kenarlarında, yani bir kişi Antakya'dan Antep'e giderken yolun üstünde bu çınar ağaçlarını görebilir ya da Antakya'dan Yayladağı'na giderken bu çınar ağaçlarını görebilir. Bazen zaman gelecek inşallah insanlar sadece bu çınarlı yoldan gitmek için dahi bu yolları kullanacaklar. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Vekilim.